Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Ali Osman ve ben bugün sizlerle FC 14'te hile yapımını göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben ilk önce FC 14'ün hilesini sileyim. Size baştan göstereceğim. Bir dakika. Hemen şu indirilenlerde sileyim ki siz de anlayın arkadaşlar. Şurada FC 14 sildik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi tek yapmanız gereken arkadaşlar Google'a girip Google Chrome'a girin arkadaşlar. Chrome ya da tarayıcı daha iyi olur. Google'a girmeyin bence. Chrome'a girin. Evet arkadaşlar, ben yeni Google açayım. Şu arkadaşlar, çünkü öbür türlü virüs diyor arkadaşlar. O zaman olmuyor. Virüs yok ama yine de sizi dolandırmaya çalışıyorlar. Evet arkadaşlar, buraya Android oyun Club Minecraft demişim. <laughs> FC 14 yazın ve arata basın arkadaşlar. İlk başta çıkan butona tıklayacaksınız arkadaşlar. Tıkladığınızda size böyle bir yer gelmesi gerek. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar şu resimleri geçtiğinizde şurada Farming Simulator 14 ve 1.3.5 mod APK indir yazar. Kurulumun hemen üstünde. Bu linke tıklıyoruz arkadaşlar. Share link diye bir yer geliyor. Bekliyoruz arkadaşlar. 3 saniye, 2 saniye, 1 saniye ve 0 saniye. İnternet bağlantısına git diyoruz arkadaşlar. Ama arkadaşlar işte size bu yüzden Chrome'dan girin diyorum arkadaşlar. Size şimdi Android güncelledim mi diye bir şey gelebilir böyle ya da virüs gelebilir. Ama onlar gerçekte yok. Hemen buradan kapatıyoruz arkadaşlar. Yeniden giriyoruz ve size böyle bir yer geliyor. Arkadaşlar hemen şu mavi hemen şu FC14 mod Android oyun Club yazan yerin hemen şurasında mavi bir yer vardır. Oraya tıkladığınızda arkadaşlar, bakın tekrar göstermek için bir tane daha da olsun arkadaşlar, göstereyim. Yoksa anlayamayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar şu hemen bulutun hemen en aşağısındaki beyaz yerin yanındaki mavi yere basıyoruz ve şu bunu kabul ediyoruz. Bunu kabul ediyoruz ve mavi yere basıyoruz arkadaşlar. Ve dosyayı saklamak istiyorum falan diyor. Evet tamam diyeceğiz arkadaşlar. Ve inmeye başlayacak. Size arkadaşlar ben bunun nasıl şey yapıldığını da göstereceğim arkadaşlar. Kurulduğunu. Evet arkadaşlar. Bir durup geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, şu anda yüklenmek üzere arkadaşlar. 96, 97, 98, 99 ve arkadaşlar yüklendiği anda arkadaşlar Bir dakika arkadaşlar, yüklensin. Yüklenme. Evet arkadaşlar, indirme işlemi tamamlandığı yazan FS14'e tıklıyoruz arkadaşlar. Ve böyle bir yer gelmesi gerek. Sonraki diyoruz, yüklü diyoruz arkadaşlar. Ve FS14'ümüz yükleniyoruz arkadaşlar. Sonra bunun arkadaşlar biraz şey yüklenince hemen göstereceğim. Bir dakika, hemen yüklensin, geliyorum. Evet arkadaşlar, yüklendi. Hemen bir dakika arkadaşlar. Hemen buradan FS14'e basıyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar size açtığınız arkadaşlar ilk başta şu işaret gelmeli. Evet, Restore Save diyor. Açılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buradan no diyelim. Touch Begin'e tıklayın arkadaşlar. Bakın, el işareti var zaten. Tıkladık. Burada single player, multiplayer arkadaşlar arkadaşlarınızla oynamak için. Onu arkadaşlarınızla oynarsanız yapabilirsiniz. Single player'e giriyoruz. Sonra burada arkadaşlar bakın 10 milyon 582 bin bir yer var. İşte arkadaşlar. Orası sizin yeriniz arkadaşlar. İşte oraya giriyorsunuz arkadaşlar. Oraya girdiğinizde işte arkadaşlar bütün her şeyiniz burada arkadaşlar. Size yardımcı olduysam ne mutlu bana. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Herkese iyi günler. Bay bay.